Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü aile içine ve işe, her şeye olumsuzluk getiren bir büyüdür. Bunu yaptığında karşındaki insanı bağlarsın ama etkisiz hale getirirsin. Bunu bozmak için ne yapmamız gerekiyor? Bu hazırladığımız kağıda nokta nokta koyduğumuz yerlere şuraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte güzel sonucu elde edersiniz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sizlere ücretsiz yıldızname bakımınızı yapalım ve bu sorunun problemin nereden geldiğini, nereden kaynaklandığını buluruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evinize bir şeyler çalınıp kayboluyorsa bunun önüne geçmek için bir işlem hazırlıyorum. Bu yaptığımız işlemi öncelikle nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde çalınma işlemleri üzerinizden kalkacaktır ve her şey yoluna girip normal bir hal alacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve sorunun problemin nereden geldiğini buluyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum.